Eee, Düzce'de Aziziye Mahallesi'nde oturuyorum. Eee, evet, ders çalışmam gerekiyordu ve eee, ba- başka kütüphaneler gibi burası daha erken açıldığı için eee, buraya gelmeyi tercih ettim ve burada daha çok sessiz ve sakin bir ortam olduğu için daha hoş oluyor, daha verimli ders çalışıyorum. Eee, burada daha çok ders çalışabiliyorum. O e evdeyken ailem oluyor vesaire dikkatim dağılabiliyor. Ama buradayken öyle bir şey yok. Çünkü burada arkadaşlarım oluyor, ders çalışan başka insanlar oluyor. Burada daha çok motive oluyorum ve daha çok odaklandığımı düşünüyorum. Kesinlikle çok verimli ve eee, bu kütüphanelerde çok fazla bir eksik bulunmamakta birlikte daha da bir öğrencinin ya potansiyelinin daha yukarı çıktığını görebiliyor. Yeterli değil. Çünkü eee, bir şehirde ne kadar çok kütüphane olursa o kadar çok eğitim artar bence. Çünkü yani eee, öğrencilerin kütüphaneye gitmesi lazım ve bazen bu, ben bile burada yer bulamıyorum. Ve eee, bence mahallelerde bile kütüphaneler olmalı. Ben buraya Aziziye Mahallesi'nden geliyorum. Evet, orada Sabiha Ulusoy var ama yani başka mahallelerde de olmalı. Çünkü oraya insanlar daha farklı mahallelerden geliyor, daha uzak yerlerden geliyorlar.
Eee, Koçyazı'dan geliyorum buraya. Genelde işte hafta sonu geliyorum. Hafta içi de dershaneden sonra geliyorum buraya. Ama kütüphanede yetersiz buluyorum yani. Maalesef <chuckles> buraya kadar biraz zor oluyor ama e, yapıyoruz bir şekilde. Arkadaşlarla grupça çalışıyoruz. Evimde o kadar verimli ders çalıştığımı söyleyemem. Yani ne kadar e, çalışmaya hani uğraşsam da aile ortamı, gerek aile ortamı ya da başka nedenler zorluyor ve hani burada arkadaşlarla çalışmak çok daha iyi oluyor. Hem yarışır gibi oluyoruz böyle. <chuckles> Yani grupça çalışmak insanı çok motive ediyor. Hiç yeterli çünkü Koçyazı'dan kalkıp buraya geliyorum ve biraz yani mahallemde olsun isterdim. Çünkü buraya kadar gelmek biraz yoruyor. Ama e, buranın ortamı da çok güzel. Yani buraya benzer kütüphaneler açılsa çok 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 hoşuma gider. Yetersiz geliyor şu an kütüphaneler bana. Ve hepsi dolu oluyor cumartesi günleri. Çok erken gelmemiz gerekiyor vesaire. Ee, gelenler boş dönüyor, yer bulamayınca vesaire. Öyle sıkıntı oluyor bayağı.
Daha verimli, daha odaklı ders çalışabilmek için. Çalışabiliyoruz tabii ki ama e, buradaki kadar verimli olmuyor tabii ki. Herkes ders çalıştığı için insan ister istemez daha hani kendini ders çalışmaya odaklıyor. E, mezunlarımız çok fazla olduğu için yer bulamıyoruz. Bu yüzden erken gelmek zorunda kalıyoruz. E, yer bulamıyoruz. Çok sayıda öğrencimiz var. O yüzden maalesef.